Yeni güncelleme ikinci video. Tek seferlik nem değeri, yani nem değerini sürekli olarak alabiliyorum ama sıcaklık değerini alamıyorum. Şimdi bu şekildeyken bir de uygulamayı çalıştırmayı göstereceğim. Fan çalıştır dediğimde gözüküyor. Fan durdura basıyorum. Durdu gözüktüğü gibi. Şimdi motor çalıştıra basacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle şu an su çekiyor. Şöyle durdura bastığımda motor durdura basıyorum şu an. Evet, durdu. Bu kadar. Teşekkür ederim.